Burhaniye'de birbirinden güzel saten ve ipek yorganlar yapan 49 yaşındaki Şefik Şen, yorgancılık mesleğinin bitmekte olduğunu söyledi.
Arkası yeni nesil yetişmiyor. Yeni çırak bulamıyor. Yani gelmiyor artık. Kimse çırak olarak çocuğunu vermiyor. Şimdi bizim aslında yeni silikon yorganlar çıkalı, elyaflar çıkalı biraz bizim işimiz düştü. Yalnız yine de şu an son yıllarda yani yün yorgana, pamuk yorgana rağbet olmaya başladı ve yün yorgan, pamuk yorgan sağlıklı bir şey yorgan.
Yorgancılar Sokağı olarak anılan Aydınlık Sokak'ta 35 yıl önce 6 yorgancı olduğunu anlatan Şen, o günlerde 10 bin olan ilçe nüfusunun 50 bini geçtiğini ancak yorgancı sayısının ise 2'ye düştüğünü bildirdi.
Yani 6 tane yorgancı vardı. Şimdi bugünlerde 2 tane yorgancı kaldı Burhaniye'de. Ve nüfusu Burhaniye'nin bundan 35 sene önce 10 bindi. Şu an 50 bine yakın oldu. Yani nüfus 4'e 5'e katlamışken yorgancı sayısı düştü.
Son yıllarda pamuk ve yün yorganlara ilginin arttığını bildiren Şefik Şen, 35 yıl önce 6 olan yorgancı sayısı 2'ye düştü. Bizim mesleğimiz de başka meslekler gibi bitiyor dedi.
Aynı terziler gibi, ayakkabıcılar gibi bizim mesleğimize bitmeye, mahkum olmaya başladı yani.